Şöyle bir itirafta bulunayım mı? Naturalizm bazı konularda sağduyuya uygun açıklamalar yapıyor. Belki de birçok konuda. İşte bu dünya var. Beş duyuyla algıladıklarımız var. Ötesine ulaşamıyoruz. Ötesinin bilgisine ulaşamıyoruz. Ötesinin bilgisine ulaşamama sebebimiz aslında öyle şeylerin olmayışı. Ne varsa bu dünyada doğal ve beş duyumuzla algılanabilen şeyler. Evet, mantıklı diyorsun bir yandan. Ama bir yandan da neden daha ötesi olmasın ki? Çünkü bu dünya hiçlikten çıkmış amına koyayım. Naturalizme göre bunun olmaması gerekiyor bir kere. Neden başka doğaüstü nitelikler, güçler de devrede olmasın ki? Tanrı'nın iradesi devrede olmasın ki? Hani bir yandan naturalizm evet iç tutarlılığa sahip bir hikaye anlatıyor ama insanın kalbini doyurmuyor. Her şey burası mı yani diyorsun. Naturalizm ahlak konusunda da böyle. Naturalizm ahlakı güzel bir şekilde açıklıyor. İşte evrim bazı şeyleri eledi, bazı davranışları promote etti ve bunlara iyi dedik falan filan filan filan. Ama ya bunlar hasbelkader süreçlerin sonu değilse de planı olan bir tanrının süreci sonunda bazı şeylerin iyi olduğunu biz fark edebilmişsek. Yani naturalizmde bir böyle baharat eksik, anladın mı? Bir tuz eksik, bir şey eksik yani. Tatmin etmiyor şurayı. Şurayı tatmin etmiyor amına koyayım yani. <coughs> Ama kendi içerisinde tutarlı bir hikaye de sunabiliyor.